Evet, yirmi altı Kasım'da başlayan aslında Gemlik Başkanlığı, herkesin Gemlik Başkanlığı dediği ama bizim Gemlik Hizmetkarlığı dediğimiz bu yolculuğa başlarken şunu söyledik. Biz şeffaf, hesap verilebilir, halkçı ve ilkeli bir belediyecilik anlayışıyla göreve başlayacağız demiştik. Ve Milli Eğitim'e uğradık. İlk sözümüzü tuttuk. Yine çiçek istemedik. Erzak bu kutsal ayın ruhuna uygun olarak en azından vatandaşlarımıza erzak verilmesi konusunda, çünkü halk markette de gerçekten de rafların boşaldığını da gördük. Bu anlamda da çok kıymetli, çok önemliydi. Bugün üçüncü sözümüzü tutuyoruz. O da kapıyı sökeceğiz ve artık açık bir kapısı olacak. Vatandaş gelip içeride ne oluyor, başkan içeride mi diye bakmayacak. Varsa buradaki arkadaşlarımızdan izin alıp içeriye girebilecek. Sözümüzü tutmaya geldik. Sabahın sekizi bugün ve tabii ki eldiven ve gözlükle de iş emniyeti, iş güvenliği birinci sırada. Önce insan diyoruz. Hadi gazamız mübarek olsun arkadaşlar diyelim.
Gazamız mübarek olsun.
Evet. Evet, son cıvatayı da söküyoruz. Düşmez. Mente şey olduğu için. Evet, kaldırıyoruz. Hadi. Yatırıyoruz. Bu tarafa doğru yatıralım. Sana doğru Fatih'ciğim. Evet. Böyle çıkartalım. Şunu. Bu devlet malı olduğu için de bunu güzelce saralım ve depoya kaldıralım.
Tamam başkanım. Tamam başkanım.
Tamam.
Tamam. Hatta biz alalım arkadaşlar. Tamam.
Evet.
Geç alalım. Biz hemen alalım.
Kolay gelsin. Teşekkür ederiz. Gözlüğü vereyim Fatih. Eldiven de vereyim. Bir saniye.
Tamam.